Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Danimarka vizesi videomuza hoş geldiniz. Danimarka vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, şoför vizesi, transit geçiş vizesi, aile ve arkadaş ziyareti vizesi, öğrenci vizesi seksen euro konsolosluk harç bedeline sahiptir. Uzun süreli Danimarka çalışma vizesi iki yüz euro, altı on iki yaş arası çocuklara özel vize kırk euro, sıfır altı yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz olarak verilmektedir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info at visacenter nokta com nokta tr ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz yedi doksan altı seksen bir numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.